Merhaba, ben İbrahim Coşkun, Urfa Eğitim Bir Sen Memur Sen İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda bir eğitimci öğretmenim. Tabii ki zam yapıldı ama maalesef enflasyon oranı dahi karşılayacak oranda bir zam yapılmadı. Dolayısıyla gerçekten maaşlarımız hayat pahalılığı karşısında maalesef istediğimiz oranda değil. Belki meblağ olarak büyük bir para gibi görünüyor ama maalesef alım gücünün düşüklüğü, hayat şartlarının pahalı olmasından dolayı böyle bir mağduriyetimiz var. Özellikle biliyorsunuz on beş Ocak'ta bir basın açıklaması yapmıştık. seksen bir ilin genelinde. E, kamuda ücret reformuna ilave olarak belli başlı sorunlara ilişkin beklenen adımların atılması gerektiğini söylemiştik. Özellikle kayıplarımızın telafi edilmesi, emekliye de yansıyacak mutlaka bir seyyanen zamın olmasını hali hazırda da bekliyoruz. Gerçekten işte açlık sınırının otuz binlere, yoksulluk sınırının doksan binlere aştığı bir ortamda yaşıyoruz. Bu nedenle mutlaka bir seyyanen zamın yapılmasını bekliyoruz. Özellikle gelir vergisinin yüzde on beşte sabitlenmesi. Çünkü ikinci, ikinci, üçüncü aydan sonra gelir vergisine tabi tutuluyoruz. yüzde yirmi yirmi beşlere yükseliyor. Dolayısıyla almış olduğumuz zam da bu arada erimiş oluyor. Özellikle idari personelin sorunlarının çözülmesi gerektiğini, yardımcı hizmetler sınıfının genel idari hizmetler sınıfına dahil edilmesi, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı sendika kanununun mutlaka evrensel bir yapıya dönüşmesi, buradaki eksikliklerin mutlaka giderilmesini biz, e, bekliyoruz. Güçlü memur sen demek, güçlü Türkiye inancıyla emeğin hakkını, gelirin adaletini savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Mücadelemiz kamu görevlilerinin geleceğe umutla bakabildiği, refahın hakça paylaşıldığı bir zemin oluşuncaya kadar mücadelemiz hep beraber kararlılıkla devam edecek. Bizim de buradaki amacımız gerçekten bir ev geçindiriyoruz. Çocuklarımızın bir geleceği var. Alın terimizin karşılığının mutlaka verilmesini istiyoruz. Bu konuda da hükümetten hali hazırda gerekli adımların atılmasını ve mutlaka seyyanen bir zamın mutlaka verilmesini bekliyoruz. Gerçekten çarşı pazara çıktığınız zaman durumun ne kadar zor olduğunu, sıkıntılı olduğunu hep beraber göreceğiz. Bu konuda mutlaka hükümetten bir seyyanen zamın biz kamu çalışanlarına verilmesini bekliyoruz.